Evet. Bu map. <laughs> Benim o başlangıcım var ya.
Şimdi seviye 3.
Bu map. <laughs>
Şimdi 3. seviye miydi bu? Bu 3.
Evet, şimdi serimize 3.
Evet.
Seviye tanklara geçtik. Ben de Tiger'lar başladı beyler.
Hadi ya.
Arkadaşlar ya
Tiger mı koydun lan?
Tiger'lar.
Ulan var ya ulan.
beyler bu haritayı küçültmüşler.
Oğlum ben hangi mermiyi alacağımı bilmiyorum. PZGR 39 alıyorum beyler.
C'ye gidelim. Ha? B mi gidelim, C mi A mı?
B mi C mi A mı? B mi C mi A mı?
C'de siz bu haritada oynamıştınız. O yüzden C'ye gidelim.
A A A A A.
Churchill tankı.
Yani kendini Churchill İngiliz başkanı mı
Ağır tank oğlum.
Ha, Burank'ta seni
zannediyorsun?
Ağır tank.
patates ederler ha. Belli olmaz.
Churchill İngiliz başkanı mıydı? Kralı mıydı? Neydi beyler? Böyle bir şey var mıydı?
Churchill aynen. Biz bir haritaya geldik.
Arkadaşlar yorumlara yazın Churchill. <laughs> Bu arada bu saniye kadar izledin biliyorum.
Faruk
Abone olmayı unutmazsan sevinirim.
Ya öyle mi?
Oradaki şeye söyledim. İzleyen kişiye direkt olarak şey yaptım.
Bağ mı kurdun?
Bağ kurdum. Süleyman önce sen çık ölme. Sen Rus tankısın ya ölmezsin. Çıktı. Öldürdüm de.
Oğlum neredeyse adam işaretleyin.
Silahçısı yok, silahçısı yok, silahçısı yok. Geri çekildi ama. Geri çekildi.
Ah be oğlum ya. Çok güzel vurmuştum.
Neyse şimdilik güvenli.
Geri çekilmiş. Silahçısı gidince vuramıyor musun yani?
A'nın oraya adam gelmiş. A'nın oraya.
Gelişkin tanklar vuramıyorlar mı?
Burank'ta vuramıyorlar Faruk.
Tamam.
Burank'ta vuramıyorlar.
B'dekiler rapor verin. <laughs>
Benim de gitme oradan, oradan gitme.
Oğlum susana. <laughs> Adam da öyle bağırıyor.
Buradan çok iyi görüşümüz var B'ye doğru aslında. B'den adamlar pushlamak isterse temiz gör. Bundan bahsediyordum işte.
Nice Süleyman ya. Oğlum var ya Rus tanklarını işte falan diyormuşum.
Gel.
<laughs>
<laughs> Kesinler şaklabanlar.
Daffy Duck. Aynen <laughs> Daffy Duck. Daffy Duck oluyor aptal.
Daffy Duck sesi çıkar Süleyman. Süleyman
<laughs>
en iyi Daffy Duck sesi çıkarabilen aramızdaki kişi Süleyman.
Aslında Süleyman da o Daffy Duck sesini yapan kişi.
Çocukluğumun en zevkli çizgi filmi. Gidiyorum ya, sıktı. Gelmiyorlar.
Uy, Asu ne vurdu la adam öyle.
Ben rakip takımı arkalıyorum. Çok gizli bir göreve çıktım.
Hadi gidelim. Hadi gidelim buradan.
Süleyman. Şu anki çıktığım görev çok gizli.
Çıkar beni buradan. Faruk, orası çok iyi. Orada güzel bir yere pus, onların çıkmasını bekle.
Ha, öyle mi diyorsun? Ya devam etmeyeyim mi?
Gidip ölme yani. 50 tane 50 tane adama kendine baktırma.
Aa, Süleyman T34 85 D5T almış Faruk. Herkesi kırıp geçirmesi lazım.
Sana o kadar
Burank'ın en iyi tankları ondandır kardeşim.
20 kilo olması lazım. Tabii.
Ama Tiger H1 varken yani.
çok uzun bir isim söylediğin için. Adam geliyor Süleyman sağda. Lan lan lan. Burnum inmiyor.
Burnun mu?
Nerede Faruk?
Abi iki tane adam, bir tane daha var evet.
We are coming brother.
Topun olmasın o.
Burnum inmedi, burnum.
Geliyoruz geliyoruz. Sen pusu pozisyona geç.
Burun işte oğlum.
Oğlum gerçek bir Alman gibi pussana.
Adam rushlıyor, adam rushlıyor. Süleyman solda. Bu çok hızlı gidiyor.
A real
Öldü. İşte bu lan, bir tane adam geldi.
Bellemedim ha.
Öldürdüm de.
Sıktı sıktı sıktı.
Sıktı. Çıkın vurun. Bana sıktı.
Korkunluğa gitti, sorun yok.
Churchill'a bir şey olmaz.
Süleyman sağ üstüne vursan sağ üstündeki adam. Nice be oğlum
Makine
Süleyman benim
be.
tüfekçisi öldü.
tamirime yardım etsene.
Tüfekçisi öldü. Gel.
Geliyorum Süleyman, o adamı avlayacağım şimdi.
Oğlum sen de adama altını göstermişsin.
Palete gitti. Yok o bana bir şey yapamaz ya.
Faruk sen onu alman lazım ya.
Burnum inmiyor, burnum inmiyor, bekleyin. İnsin.
Churchill reisime kim ne yapabilir?
Lan burnum hala inmiyor.
Oğlum burnum inmiyor ya.
Oğlum o adam ölmedi mi lan? Ben o adam öldü zannettim ha. Oğlum başlayacağım burnuna senin de ya.
Aa, matematik şeyine vuramadım. Sen tamir olmuşsun ki.
Neresine vurayım? Söyle. Soluna mı sağına mı?
Faruk makine tüfek şeyi var orada, onu vur.
Aa silahçısı yerine geldi.
Delik.
Silahçısı yerine geldi.
Şişko yuvarlak.
Top namlusu gitti. Top namlusu gitti. Sorun yok.
Gitti mi? Tamam bak bak şurası var. Şurada makine tüfek yeri var, görüyor musun?
Tamam şimdi avlayacağım onu.
Aa oğlum.
İzleyin şimdi abiniz George'u. Aa.
Topu yok değil mi?
Topu yok, topu yok. Bak vuramıyor. Zavallı. Oğlum hadi vurun şunu.
Az önce oradan deldim lan, sekiyor şu.
Oğlum o hangi tank lan ölmüyor?
Oğlum sekiyor lan oradan.
M24 falan ya. Yanağını dönüyor hatta.
Ana.
Oğlum ölümsüz çıktı herif.
Şuradan deleriz belki, dur. Ya oradan da.
O kim öldürdü?
Oy.
Adam kendini çıktı tanktan. Bana biri sıktı.
Yemin et.
Beyler tepede adam var.
Şurada şurada.
Çıkıyorum.
M18 mi o ne öyle?
Sürücü yükleyicisi yok. Sürücü yükleyicisi yok. İşte bu be.
Tamam.
Öldürdünüz mü?
Öldü.
Öldü öldü.
Nice be oğlum be. Oğlum. Acayip oynuyoruz.
Var sakin ol, bir şey yok oğlum.
Oğlum çok iyi oynuyorum lan.
Sanki gerçekte tankın içindeyiz yani.
Oy.
Ölecekmiş gibi konuşuyor.
Ah tamam bizim adammış.
Değil miyiz?
Tamam.
Lan lan Süleyman sağda adam var. Rush
Lan.
Oha oraya nasıl gelmiş?
arkalıyor arkalıyor, evet evet.
Geldim geldim geldim, tutuyorum.
Alçağın şimdi arkalayacağım onu. İzleyin.
Sen arkala, ben önü kesiyorum. Sana bakarsa sen.
Öyle. <laughs> Oy kim öldürdü onu?
Süleyman.
Ben öldürürüm.
Ya Süleyman oğlum kim öldürdü sorusunun cevabı niye hep sen oluyorsun ya?
Takım çalışması çarpı 4.
<laughs> Salak. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Lan önümden sıktılar, beni mahvettiler Süleyman şu info.
Var çapraz dur, çapraz dur. Dik durma ama dümdüz bakma.
Çapraz duramıyorum, bittim.
Öldün.
Smoke patlattım iki tane.
Elmas açısı, elmas açısı.
Ölüm ben.
Hemen smoke bas. Ha, smoke da bir işe yaradıydı ha.
Öldüm öldüm. Oğlum ama bir şey söyleyeceğim. Tek vuruşta adam şey yaptı benim hem sürücümü hem silahçımı mı bir şeyleri aldı, öyle bir şeyler işte.
Gel bakalım. Bir şey olmaz.
Dehşet bir tank aldım.
Ana o güçlü, o adam biraz güçlü, haberin olsun abi.
Lan lan lan.
Acımadı ki.
Spamla kapışmak çok doğru değil ama.
Süleyman yükleyicisi yatay tareti yok. Bana hiçbir şey yapamıyor. Bir tanesi daha vurdum şuradan bir yerden. O da bana bir şey yapamadı ama nereden vurdu o?
Ana sen ne tankıydın? Churchill değil mi?
Tabi. Churchill'a kim ne yapabilir ula? La bizi kim alabilir? Altın altın olsun ablam.
Welcome to our humble house.
Sonunda vurdular.
Oo öldünüz. İkiniz aynı anda öldünüz.
Base rush atarsan öyle olur işte.
Ben buradan.
Uçak alırsam daha da tank alamayacağım ya. O yüzden uçak almayacağım. O yüzden Fury filmindeki Sherman Firefly.
Oğlum niye o yüzden o yüzden direkt cümleyi uzatmaya devam ediyorsun? Bu arada takipçi sayımız beyler 102'ye ulaştı. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Çok az.
Hiçbir şey düşünmüyor musunuz?
100'ü devirdik işte. 100'den 102'ye %2 var.
100'ü devirdik ama
%2 artışla YouTube borsamızı tamamlamış olduk.
<laughs> ya.
Uçak gitti kendini yere çaktı. Parçaları da önüme düşüyor.
Lan! Uçak savar vurma lan.
<laughs> Tam namlusunu yok ettim adamın beyler.
Lan ne çok seviyorsun sen de şöyle şeyleri.
Neresine vurayım? M116. Gırtlağına vuruyorum.
Adam nerede Faruk?
Uy öldü. O mu beni vurdu? He başkası vurdu beni.
Ben de nasıl destek ateş oldu lan?
O onda patlatmaz ki uçak be.
Oğlum bu rankta şey çok zevkli oluyor lan. Top kundağını yok etmek.
Ya abi yapma ya. Ya iki bombamız var zaten.
Ne oldu?
Adamın şeyi spam protection'ı geçmemiş.
<laughs>
Tarayarak da.
Yani onun ismi de Span Production mı?
Spam protection.
Spawn protection.
Yani onu orada bildin yani ha?
Şurada şurada.
Çok gitmem lazım ya. Oğlum sen nereye işaretliyorsun ya? Bir ta nereye, bir orayı burayı.
Ah kafasına vurdum şurada. Hayır. Ha vuramadı lan. Geri zekalı.
Try, try your best, bitch.
Bu da bana mı aynısı söyledi yoksa geri zekalı acaba? Öldürdü.
Coming down on you.
What?
Oğlum niye yere çakıldınız siz Süleyman?
Ya mermimiz de bitiyor zaten.
Süleyman şey üstü açık tank arıyordun, buldun mu?
<clears throat> Aynen taradım biraz da. Kritik hasar falan verdik.
Abi öldüremediysen ne konuşuyorsun ya?
Bir daha uçak alabiliyorum. <laughs> Ama almayacağım. Şu PT-76'nın bu rankta hiçi
Silahçı yükleyici çarçurt.
<laughs> Ya gerizekalı Süleyman.
var mı? <laughs> Ne diyor?
<laughs> Gerizekalı adam öldürmemiş. Silahlı yükleyici Cartçurt diyor.
Motor şanzıman.
<laughs> Yaptı. Ana onu öldürme, geliyorum.
Niye ben öldürmüyorum? Al öldürdüm işte.
<laughs> Ya ne gerizekalı adamsın ya.
Ne oldu?
PT-76. B7'si de varmış.
Ondan sonra şu kili aldım, bu kili aldım.
Oğlum taba bas bir bakayım kim kimden üstün.
En iyi manga.
C'yi de kimse almıyor Faruk.
Ne?
C'yi de kimse almıyor.
Oğlum koca maç boyunca bir tane adam öldürmüşüm lan.
Boş boş duruyor.
Oğlum bu maçta çok iyi oynadık beyler.
O kadar konuşuyorsun abi, bir kilim var ha.
Vallahi ya 2 saattir o de spawn kill ha Süleyman, spawn kill aldı.
Ya nerede spawn kill be?
<laughs> Adam spawn aldı, yandan şey aldı.
Aynen aynen. Bir maç daha atıyor muyuz bu tanklarla?
Vurdu. Bu tanklarla bir maç daha değil seviye 4'e geçmiyor muyuz?
Geçelim mi? Tamam.
Öyle yapıyoruz diye biliyorum. Şimdi şöyle kaçıncı
Oo.
Ne o?
seviye beyler bu? 4.
<laughs> Ne diyorsun lan?
seviyeye geçtik değil mi? 4.
Aynen
seviyedeyiz.
Bir şey yok oğlum.
4.
Oo. O kadar.
Oğlum hangi seviyede olduğunu bilmiyor musun?
Onu bilmiyordum abi, unuttum.
Kapat o zaman oyunu. Kapat oyunu.
Ben Ferdinand'la başlıyorum bu arada. 4. seviye tanklara geçtik.
Pardon.
<laughs> Evet, videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Önce unutabilirler.
Arkadaşlar yine benim tankıma bakın.
Bakıyoruz.
<laughs> Abi böyle bir şey yok ya.
Ya Harun abi. O ne oğlum ya? Kaplumbağa mı ne diyeyim böyle bir
<laughs>
Eskiden Faruk tanklar oyunda
şey ama.
Kaplumbağa tankı.
daha azken onu delebilecek tank yoktu doğru dürüst.
Hadi ya. İşte o dönemler ben oynamıyordum ondan.
Oğlum onu biz karşı takımda Tortoise olduğu zaman etrafına dönüyorduk, vuruyorduk, ölmüyordu lan. Yanından, sağından, solundan.
Arkama geçin diyordum. Devam ediyorduk.
Aa dur lan harbi öyle yapalım ya. Gel gel. Gel senin
Ben
Ama şimdi öyle değildir Süleyman.
yanına.
Şimdi vuruyorlar beni.
bende de Ferdinand var. Süleyman ağır tank benimki de.
Şu anda benim sürücümü falan alıyorlar.
Ya sizin bekleyeceğim zaten ya. Şuna bak, gelene kadar bir saat geçti ya.
Harun abi niye döndün lan? Bak ya.
Hareket eden ev anası satayım ya. Müstakil ev almışım ama altına palet taktırmış.
Hanan sağa dönecek ya Süleyman. Gidiyor böyle. Duruyor sonra sağa dönüyor. <laughs> Tank herhalde
Mecbur oğlum,
O
o kadar yavaş ki.
mecbur.
tank öyle olduğu yerde duruyor.
<laughs> Çok komik.
O tank kendi kendini gömmediğine dua etsin.
Hana seni ben hızlandırıyorum.
Aa, A'ya ne ara girmişler?
Şana vur onları hadi.
Oğlum Farna buraya kadar gelmişler ha.
Sokağa kadar mı?
Süleyman duralım mı? Duralım mı? Ne yapalım ya?
Buradalar buradalar. Hemen sokağın öbür tarafından ses alıyorum.
Gelin, size ihtiyacımız var. Sizin tankınızın ağırlığına.
Ama Süleyman gelene kadar soldan vuracaklar beni ya. Ondan korkuyorum ben şu anda.
Ay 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 pardon.
Karşıdan bakıyor adam. Hadi panter, hadi panter. Çık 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 çık.
Çık, biz geliyoruz Süleyman. Oradan çekilirsen önce Haname vursunlar.
Beni vuramazlar.
Ya. Sakın düz çıkmayın ha.
Ya adam öldü. Düz çıkacağım işte. Düz çıkınca beni vuramazlar.
Şunun yanına.
Lan bizim adamı tamir edin lan.
Aa, adam bloklayacağım ya.
Arkasından çıksana, adamın arkasından çık ya.
Adam bloklayacağım.
Ha, aynı şey yapıyorsun hep ya.
Dur, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, kes.
Geçen defa öyle yaptın.
Bekliyorum. Şu an adam çıkarsa ölüdür. Haberiniz olsun.
Tam siz burayı tutun, biz ilerleyelim o zaman.
Hayır, tutmayacağız.
Sağdan ses al. Ha, bizim en bilmem ne. <laughs> En bilmem ne.
<laughs> Aynen bilmem ne.
Tam bizim adam.
Burada adamı öldürdüm.
Lan. Tamam, güzel.
Adamsın.
Karşıyı tutsanıza.
Ne kadar karşıya işaret et.
Sağ sol işte tutun. Ben soldaki adamı vuracağım. Solda bir adam var. Ben vuracağım.
Ne kadar karşı? <laughs> Ha.
Hayır.
Nerede nerede? Aa, sağdan çıkmış. Oğlum ya, tam ben öldürüyordum Süleyman ya.
Next time, next time. Daha hızlı ol.
Adam burada oğlum, dibimizde dibimizde.
Lan arkamda adam, arkamdan adam gelmiş, vurun lan onu.
Tamam öldü.
Nice oğlum ya, adamsınız. Ya ben bu geri tarafta pustum ya. Hanan. O sağımdan.
Faruk adam burada.
Şuradan.
Adam burada.
Evet sağımdan. Ama hiçbir şey olmadı lan, ana bana vurdu.
Paleti kırık zaten.
Adam burada Faruk, adam burada, adam burada. Birbirlerini mi öldürdüler lan? Aynen. Birbirlerini öldürdüler.
Oğlum öldürün lan.
Adam mı değil mi? Ana o adam bir daha çıkarsa bana ölür.
Bir adam daha var, bir adam daha var burada.
Sana gelmiş, sana gelmiş, evet. O sende.
Evet bir adam daha var.
Bu nasıl top oğlum?
Sen nedir durumun?
İlerleyebildiğim kadar ilerliyorum işte.
Adam öldürüyor ya. Biz burada ana abi.
Faruk bizim bu sahaları almamız lazım. Buraya gelin.
Ana abi ben de ağır tankım.
Oraları ala ala gelin abi.
Ben düz ilerliyorum, tamam mı? Sen oraları al hadi.
Var mı orada biri hala?
Şurada lan. Oha şurada şurada işaretimde.
Burada var biri, ses geliyor.
Ve Han abi komutan silahçı yükleyici yatay taret mekanizması ya abi ya. Kaçacak. Sana geliyor ana. Vursun ya lütfen. Kaçtı. Sen de. Vurdun vurdun onu. Duydun değil mi?
Nereye kaçtı?
Şu işaretimde ya. Hanan oradan görüyor olması lazım onu.
Kıpırdıyor mu? Kıpırdıyor mu?
Duruyor. Hareket edemez o.
Top çatış atsın şuraya.
Aldım tamam.
Nice ya. Abi tek vuruşta ben onu nasıl alamadım Han abi ya.
Süleyman iyi kill'ler alıyorsun yine he.
Buradalar. Tutmaya çalışıyorum burayı işte elimden geldi.
Vergini ödüyorsun.
Bakayım. 4 kill.
O FV 4005 gelmiş. <laughs> O ne lan öyle, FV 4005 mi o? Başka bir şeyde FV kaçtı lan o?
Hay Allah.
Ana kim vuruyor lan seni?
Sağdan sağdan Faruk sağdan bir yerden.
Ne kadar sağ?
Sağ mı arka mı?
Çapraz sanki.
Nereden lan?
Sağ değil, arka gibi.
Burada adam var. Şurada adam var.
Arkana bak. Nerede ya? Hala anla. Tamam gördüm onu. Süleyman sağındayım.
Şu yol, ana yolu tutuyor musunuz?
Öldü. Geberdi.
Oğlum şu A'ya biriniz inin ya.
Geberttim Süleyman onu.
Jack Tiger var ya. FV 4005 öldü mü?
Aa gördüm. Yandan öldüreceğim onu yandan. Hayır bana baktı. Top kundağı yok Süleyman. Top kundağı yok. Bir de solunda adam var bak şu işaretimde. Şuraya bak.
Kaçtı o. Kaçtı gitti.
Kaçtı, evet kaçtı.
Sağdan adam geliyor. Arkadan adam geliyor.
Sağa bakacağım. Şimdi sağa bakacağım.
Ya A'ya...
Top namlusu yok Süleyman. Öldürebilirsin.
Dur, Jack Tiger'ı arkalamam lazım.
A.
Ay ben öldürecektim ya. Kim öldürdü?
Jack Tiger değil ya. Jack Tiger öldü mü? Öldü.
Öldü öldü.
O zaman A'ya gidiyorum.
A'ya gidin artık hadi.
A mı? Aa bir bölge vardı. Süleyman burada adam var.
Hadi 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 hadi. Yapacak bir şeyim yok, ben uzaktayım. A'ya atlayacağım.
Faruk geliyorum senin yanına doğru.
Ama ne?
Hiçbir şey yapamadım.
Ama ne?
Öldürdüm seni.
Ama ne?
Beyler bana vuruyorlar vuruyorlar. Hiçbir şey olmuyor lan.
Evet oğlum sen neydin?
Ferdinand'ım hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Ferdinand.
Sabahtan beri vuran hiçbir şey yapamıyor.
Ferdinand Fil Faruk.
Çok iyiydi ya.
Süleyman'ı koruyun Faruk Faruk daha fazla ilerlemeyin.
Şuradan adam geliyor.
Kaan abi sağımda adam var ama.
Sağ sola doğru geçin.
Sağımda adam var. Onu bakmam lazım.
Ha geçti.
Hemen sağımda çünkü adam. Bakayım. Evet sağımda bir yerde.
Burada burada tamam ben aldım.
Öldürdün mü? Ölecek mi yani?
Ölecek şimdi. Aynen ölecek şimdi.
Tamam güzel. Oo benim neyim vurdu?
Lan biri bana vurdu lan. Lan burada düşman gelmiş.
<laughs> Süleyman adamı çok güzel vurdum. Keşke izlesen.
Abi bizim adam var diye arkamda 50 tane var ya, hiç bakmadım, adam az daha alıyordu beni.
Öldürdün değil mi? Öldürdün.
Başkası öldürdü de eyvallah ya.
Tamam ölme, ben tamir olacağım şimdi.
Adam puşluyor puşluyor. Şuradan puşluyor. Faruk o siz Harun abiyle birliktesiniz.
Faruk A'nın açıklarından adam pushluyor.
Faruk ben değilim oradaki.
Tamam tamam biliyorum ben seni biliyorum. Han abi sen oradan biraz ilerlemen lazım, haberin olsun. Ama oraya doğru değil sağ.
İleri gitmeyeceğim, ileri gitmeyeceğim. Süleyman'a doğru gideceğim.
Ha Süleyman'a doğru mu? Süleyman'ın da çok adam var. Bence biz buradan şey yapalım. Hilal taktiği.
Siz kesin yolu, kesin yolu.
Hilal taktiği aynen. Sen devam et ileri doğru, hilal taktiği.
Daha fazla buraya push gelemesin.
Tamam.
Biz burayı hallederiz.
Hayır Süleyman hilal taktiği.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü
<laughs>
Blitzkrieg, Blitzkrieg.
seveyim be abi.
Şuraya doğru inen adama ne oldu ya?
Adamı gördüm. O da beni gördü. Adamı gördüm. O da beni gördü. Ah be oğlum mal mıyım ben ya?
Aa mis mis.
Mis mis. Neyse dikkatini çekmeyi başardım.
Birini öldürdüm beyler, bir daha var. Şu infomda. <laughs> Vuruyorlar, hiçbir şey olmuyor lan.
Faruk yanına gelmiyorum.
Bir de öldürdüm.
O tank mı? Ne ara satayım ya? Önüme turuncu duman attılar.
Lan önümde. Lan gerizekalı sen ne yapıyorsun? Aptalı görmeniz lazımdı lan.
Uçak savarı mı diyorsun?
Evet aptal önüme çıktı, mal mal gerizekalı mıdır nedir ya?
Seni tarıyor.
Ama önümü kapattı Han abi.
İşsiz.
Süleyman nedir durumun?
Aa, Süleyman'ın orada bir adam öldü. Nereden öldü Süleyman o?
Uçak geliyor. Kaçmam lazım.
Ah be Süleyman ne deme onu.
Uçak bomba atıyor.
Evet bomba attı, kafanıza geliyor. İzliyorum şu anda bombayı.
Bana gelmiyor.
Yok yok şeye geliyor.
Ah siktir ya.
Süleyman'ın kafasına. Oy.
Kaçtık. Ondan kaçtık. Yağmurdan kaçtık. Doluya tutunduk. M18 de geliyor. A'yı alabilirler iki kişiler.
Ya Süleyman dolu molu ne diyorsun ya?
Aa ben de uçak alıyorum o zaman ceza olarak. Neden oluyor sanırsam?
Han abi nedir durumun?
O zaman ben geliyorum. A'ya yardım etmemiz lazım ya. Ya da A'da bir eleman var.
Hana sen şu base'ten çıkışı tutsana, base'ten çıkışı. Şu an A'yı tutabiliriz bence. Base'ten çıkışı tut sen. Bak base'ten adam geliyor şu an.
Bak işaretliyorum beyler. Şurada adam var. Şu aşağıda çukurda.
Bak şurada işaretimde.
Bir tane M18 şuralarda geride. Duydunuz mu?
Öldürdüm Han abi birini. Ooo mahvettiler beni. Han abi şuradan vurabilir misin? Şu haritadan işaretlediğimden sarı değil de.
Neredesin? I see you.
Sen bomba mı at? Sen nesin şu an? Uçak mısın?
Bomba atacağım.
Tamam. Biraz daha info ver. Hana şuralarda bir yerde olması lazım.
Attık mı lan?
Öldürdü birisi.
Göremiyorum ya.
Süper.
Öldürdüm.
Nice Süleyman ya. Oğlum çok iyi ya.
Aa yakın biri öldü.
<laughs> Taba bas ve en üstteki kişiye bak çabuk.
<laughs> Fark. Şimdi dönüş şeyimi atıyorum. Bana mıyız?
Lan beni vurdu lan
Evet, nerede?
Nereden?
FV4005.
Nerede?
Abi
Anlamadım lan nereden vurdu seni.
base'lerin oradaki bir evin arkasındaymış ya.
Aa gördüm şurada Süleyman.
Aa görüyorum. Tamam o bomba yiyecek şimdi. 1000 LB bomba.
Aa mermim mal gibi gitti Süleyman, beni öldürecek şimdi. Öldüm ya. Abi ya.
Jagdtiger lan o.
Evet Jagdtiger.
Aa o bir şey olmayacak ona. Kritik yedi.
Aa Süleyman şey gitti, paletlere gitti, durdu.
Aha. Şimdi onu ikinci bombamla alabilirim ancak. Hafif tank Jagdtiger'ı delmeye çalışacak bir saniye.
Şimdi A'yı alamazlar daha değil mi beyler?
Tam kafasına Jagdtiger'ın bomba düştü. <laughs> Ve bak. Şapka. Güzel şapka.
Öldürdün mü lan, ne oldu?
Tam kafasına <laughs> videoda görürsün.
<laughs>
<laughs> Tam kafasının üstünde şapka gibi. Gidip iniş yapacağım Faruk. Bombalarımı yenileyeceğim. Ama bitti maç zaten.
Şu adam vursana Faruk, bak burada uçak var.
Ana bir uçak ay.
İniş. Sağa çıktın. İşte kardeşim lan. Oo sağa çıkamayacağım.
Uçak mı drone mu o ya?
Tüh.
Hava aracını işaretledim beyler, öldürebiliyorsanız öldürün.
Uçağımız yok. Ben patladım. <laughs> Maç bitti zaten. Ne alayım bunu alayım.
Kafama bomba attı.
Ya dur ya.
Bomba atıyorum da isabet edemiyorum.
Bitti. Ah be birinciydim lan.
<laughs>
Ya ne yaptın da birinciliği aldın? Ne yaptın? Ne yapmış olabilirsin yani?
Jack Tiger'a şapka verdim. Birinciliği aldım.
<laughs>
Çok komik görünüyor. Görmen lazım.
Ulan ya.